Avukat arkadaşlarımızı çağırdık. Konuyu incelemelerini söyledik. Siyasi partilerle iletişime geçtik. Ama baktık ki bir çözüm noktasında dur diyecek biri yok. Mecburen konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konu muhataplarını, yani iki bin on yılında bu kanunu çıkartan siyasi irade ve buna muhalif olan veya şu anda hükümette temsil noktasında olan siyasi partilerin hepsini mecburen gidip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne grup başkan vekillerine bizzat dosyayı teslim ettik. Bu noktada AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Nihat Zeybekçi ile birebir, Cenap Aşçı ile eski Ticaret Bakanımız, şu anda Ekonomi İşleri Başkanı, Esnaf Sanatkarlar Genel Müdürü Sayın Taha Enes Şener'e, M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay'a, Cumhuriyet Halk Partisi Gülizar Biçer Karaca'ya, Ali Babacan'a hepsiyle tek tek birebir temaslarda bulunduk. Hepsi bize dedi ki şu an alınması gerekmiyor. Bu yasa iki bin yirmi altıya ertelenmiş. Alamazlar, edemezler. E fakat belediyeler noktasına geldiğimizde Sayıştay bunu neden almadınız diye bizi sürekli uyardı diyorlar. İşte bununla ilgili tutanak tutuyor diyorlar. Bu belediye kanunu içerisinde bir iş tüzük, kaldırım kanunu gibi. İsterseniz alırsınız, isterseniz almazsınız. Tabii ki belediyeler bir gelir üretecek. Fakat bu kadar fahiş, bu kadar yüksek miktarlar nasıl ödeyecek? Bizler bundan dolayı harekete geçtik ve konuyu Türkiye'de ilk defa biz gündeme getirdik. Meclise taşıdık. Tabii ki bununla ilgili Eskişehir'in yerel bazında bu konu burada çözülecek. Sayın başkanlar, bu rakamlar esnafın kaldıracağı yük değil. Ülkemiz zaten vergi cenneti oldu. İnsanların kendi yükleri zaten çok yüksek. Kirası, elektriği, stopajı, K D V'si derken bir de üstüne üstüne bunu getirdiğinizde bunu vicdan kaldırmaz. Belki kanundan çıkan bir boşlukta bunu alma yetkiniz var ama bu vicdani değil. Lütfen bunu sonlandırın diyoruz.